Yeah. Yeah.
Fatma Nur, bir şey söyleyeceğim.
Yeah.
Yerine otur. Bak, benim sinirimi bozma.
Çocuğuna gittim. Oraletin var mı dedim, muzlu. Muz kalmadıysa getir bana karpuzlu. Yanında güzel gidiyor fındık tuzlu. Yeah. Yeah. Oralet. Oralet. Şşş. Oralet.
Ne oldu lan?
Oralet. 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 Severim ben. Çok güzeldir oralet. Oralet içmediğim zaman ölüyorum ben. Oralet.
Olmasın ya.
Oralet içtiğim zaman yaşıyorum. Yeah. Oralet. Oralet sevmeyen pişman olur. Yeah. Oralet sevmeyen çok pişman. Çok pişman. Oraleti sevmeyen çok pişman. Çok pişman.
Hello. Sesim
Seversen pişman olmazsın. Oralet. Portakallı da olur. Muzlu da olur. Karpuzlu da olur. Fındık tuzlu da olur. Şekerli de olur. Yeah. Oralet. Oralet. Yeah.
Geliyor mu ya?
Oralet. Oralet.
Allah'ım, bir şey
Oralet içmediğim zaman kendime gelemem.
Allah'ıma şükür ya.
Yeah. Yeah. Oralet içmediğim zaman kendime gelemem. Gelemem, ben kendime gelemem.
Altıma.